Olumlu düşünce ve hedeflere odaklanmanın önemi üzerine görüşlerinizi merak ediyorum.
Şimdi olumlu düşünce aslında çok önemli bir nokta. Kendimizle kurduğumuz, işte biraz önce de N L P teknikleri mesela, e, zihin dili programlama, iç iletişimimiz. Genellikle biz eğer iletişimimizi olumlu çerçevede çözüm odaklı olarak bir olaya bakarsak, hani burada yapılması gerek, niye bu benim başıma geldi veya işte neden ben bunu yaşıyorum, yani burada neler yapılabilir? Örneğin bir kariyer hedefinde mesela başkası daha başarılı demek yerine, e, işte benim buradaki eksiklerim neler gibi.
Hımm. Neler? He.
Yani aslında bu, e, bizim hep yaptığımız bir şey. Örneğin bir yemek yaparken bile mesela diyoruz ki tuzu az olmuş. Biraz daha tuz ekliyoruz.
Evet.
Ya mesela ne bileyim liderin de mesela zaman yönetimi eksik olabilir. Yani o onun genel olarak ne bileyim, e, o işi yapamadığını ya da ne bileyim orada, e, başarısız olduğunu, e, veya yeteri kadar özen göstermediğini göstermekten ya-, yanı sıra o yönde kendini geliştirmesi gerektiğini gösteriyor.
<chuckles> Başarısız olduğunu hani.
Yani böyle daha spesifik olarak o alanları inceliyoruz aslında. Hep yaptığımız şeyleri genel süreçlerimizle örtüştürüyoruz.
Hımm, olumlu düşünmenin başarıya biraz daha yaklaştırdığını mı düşünüyorsun?
Zaten, eee, başarıya yaklaştıran şey işte iş hayatında, işte öğrencilik hayatımızda, kariyerimizde, iletişim modellerimizde hepsi tabii ki olumlu düşünmek, çözüm odaklı düşünmek. Zaten aslında kişisel gelişim bu demek.
Doğru aslında.
Yani, e, bizi di-, e, ayıran aslında şey o. Yani neden bunu yaşıyorum diye düşünüp mesela, e, üzülmek yerine ben bu konuda ne yapabilirim diye düşünmek. İki bakış açısını birbirinden ayırt etmek.
En önemlisi bu.
<chuckles>
Peki, koçluk sürecinde kullanılan temel teknikler ve yöntemler nelerdir? Bu teknikler kişiye nasıl rehberlik eder?
Şimdi aslında koçluğa baktığımız zaman hani, e, bir, e, koç danışanıyla sohbet ediyormuş gibi görünür. E, ve hani, e, gerçekten tabii ki onu anlar, tamamen ona odaklanır. Fakat her zaman, e, e, koçluğun içindeki o süreçte formüller vardır, teknikler vardır. Her yaklaşımı oradaki, e, kuralları uygulamaya yöneliktir aynı zamanda.
Hımm.
Dolayısıyla, e, konuşurken, e, bir koçluk yaklaşımında mutlaka, e, her koç, yani, e, eğitimli olan, tabii ki bunun altını özellikle çizmek gerekiyor. Doğru eğitimi almış, doğru sertifikasyona sahip, bunu meslek olarak yapabilecek standartlarda bir koç mutlaka o teknikleri uyguluyordur ve sonuç odaklıdır danışanının istediği sonuçları alabilmesi için.